Merhaba sevgili dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Malum artık yeşil zeytin kurma mevsimine geldik. Her yerde bol bol taze zeytini görmek mümkün. Ben de pazardan iki çeşit zeytin aldım. 3'er kilo arkadaşlar. Birisi gemlik, diğeri de sarı kulak diye bir zeytin çeşidi. Ben zeytinlerimi aldığım yerden çizdirdim arkadaşlar. İsterseniz elde kırma olarak da yapabilirsiniz. Çizik zeytin olarak hazırlıyorum ben her sene zeytinlerimi. İyice yıkadığım ve temizlediğim zeytinlerimi 5 litrelik bidonlarımın içine doldurdum. Eğer siz de böyle 5'er litrelik bidonlara kuracaksanız her bidon 3 kilo zeytinle tam olarak dolmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi temiz suyla bidonlarımın üzerini doldurdum. Yaklaşık bir hafta her gün sularını düzenli olarak değiştireceğim. Bir haftadan sonra 2 günde bir ya da 3 günde bir şeklinde bidondaki suları değiştireceğim arkadaşlar. Ve her seferinde içine bir yemek kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Böylece suyla beraber zeytinlerin erime ihtimali kalkmış olacak. Zeytinleriniz daha sert, daha çıtır çıtır olacak arkadaşlar. Bazı zeytinler bir ayda tatlanıyor ama bazı zeytin türleri daha geç ya da daha erken de tatlanmış olabiliyor. Zeytinin cinsine göre, türüne göre bu değişebiliyor. O yüzden yaklaşık 2-3 hafta sonra zeytinlerinizin tadına bakın. İstediğiniz derecede tatlandıktan sonra artık zeytinlerinizi kurma işlemine geçebilirsiniz. Ben şimdi sularını değiştirdiğimde içine tuzunu ekliyorum. Sizlere öncelikle bu aşamasını bir göstermek istedim. Bir haftanın sonunda 2-3 günde bir suyunu değiştiriyorum ve her değiştirdiğim suyla beraber bidonumun içine bir yemek kaşığı turşularda kullandığımız kaya tuzundan ekliyorum. Bidonumun ağzını kapatıyorum ve mümkünse soğuk bir ortamda bekletin. Bu da çok önemli bir püf noktası. Sıcak bir yere alırsanız yine içindeki su ılıyacağı için zeytinlerin yumuşamasına sebep olacaktır. Bir de suyunu değiştirirken ben böyle bidonlarımın ağzına süzgeç geçiriyorum. Bidonu ters çevirdiğim zaman içinden zeytin düşmemiş oluyor arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermek istedim videomun içinde. Şimdi şu an gösterdiğim aşama zeytinlerin birkaç günde bir suyunu değiştirdiğim kısmı. Artık zeytininiz tatlandıysa, ki ortalama yaklaşık bir ay sürüyor bu süreç. Bir ayın sonunda zeytinlerimizi nasıl kuracağız? Hemen bunu da sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle zeytinlere dökeceğimiz su kesinlikle çeşme suyu olmasın. Hazır su ya da böyle kaynak sulardan elde ettiğiniz içme suyunu zeytinlerin üzerine alın arkadaşlar. Daha sonra bir bidona 5 yemek kaşığı yine kaya tuzunu ilave ediyorum. Çok tuzlu seviyorsanız bir yemek kaşığı daha artırabilirsiniz ölçüsünü.
Bir yemek kaşığı dolusu da limon tuzu ekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra bidonumun ağzını sıkıca kapatacağım ve zeytinlerin tadını iyice içine çekmesini bekleyeceğim. Bu da yaklaşık 2-3 hafta kadar bir süreç alıyor. Daha sonra zeytinlerinizi bu sudan hiç çıkarmadan sadece yiyeceğiniz kadarını alarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan zeytinlerinizi soğuk bir ortamda bekletmeniz. Eğer videoda anlamadığınız bir yer olduysa bana videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.